Herkese merhaba. Bu video serimde Ltspice elektrik ve elektronik devre analiz programının e, kullanımını işleyeceğiz. Size bu programın genel anlamıyla nasıl kullanıldığı, simülasyon ayarlarının nasıl yapıldığı, simülasyon verilerinin programdan nasıl çekildiği, e, simülasyon sonuçlarının nasıl görüntülendiğinden bahsedeceğiz. Ltspice kullanma amaçlarımızdan bahsetmek istiyorum birkaç madde halinde. İlk maddemiz temel olarak analog devre elemanlarının simülasyonunu yapmak ve çıktılarını kaydedebilmek. Analog devre elemanlarından kastımız direnç, kondansatör, bobin, e, yarı iletken elemanlar. E, nedir bunlar? Diyot, transistör, op-amp. Bunlar, bunların simülasyonunu yapmak. En önemli amacımız. Bu programda, Ltspice programında devre şematiği çizebiliyoruz. Yani devrelerimizi e, direnç, e, efendim diyot, transistör olarak ekleyip birbirine bağlayabiliyoruz. Şematik olarak gösterebiliyoruz. Devre şematiği üzerinde yaptığımız simülasyon sonuçlarını akım, gerilim vesaire grafikler halinde bize bu program gösterebiliyor. Ee, daha önce bahsettiğimiz özelliklerden dolayı devre şematiği ve ölçümlerin grafik olarak gösterilebilmesi ve ek olarak bazı kısa yolların bulunması sebebiyle kullanımı kolay bir program. Ve diğer en önemli özelliği ise bu program bize tamamen ücretsiz olarak sunuluyor firma tarafından. Ee, yanlış bilmiyorsam ticari olarak da kullanabiliyoruz. Ee, ev kullanımı için de ücretsiz, eğitim kullanımı için de ücretsiz. Ltspice'ı üreten Linear Teknoloji firması bin dokuz yüz seksen bir yılında kurulmuş bir yarı iletken firmasıdır. Ee, Birçok yarı iletken üretmiş olup iki bin on altı yılında Analog Devices tarafından satın alınmıştır. Ltspice hakkında daha genel bilgiye Wikipedia sayfası üzerine ulaşabilirsiniz. Program hakkında çeşitli bilgiler ve kısa bir tarihçesinden bahsedilmiş. Ltspice'ı gördüğümüz sayfadaki bu linkten indirebiliriz.
Programı kurup çalıştırdıktan sonra karşınıza böyle bir arayüz çıkıyor. Yukarıda görebildiğiniz bazı tuşlar ve menüler var. Bundan sonraki derslerimizde bunların bazılarını kullanacağız. Ee, uygulamalı olarak göstereceğim. Ayrıca yukarıda görebileceğiniz